Skibidi Tuvalet yetmiş yedinci bölüm part dördün bir sızıntısı ve çıkış tarihi belli oldu. Bugünkü videoda DafuqBoom'un çıkış tarihini nerede duyurduğunu, nasıl duyurduğunu, çıkış tarihinin hangi gün olduğunu ve ortadaki tek sızıntının nasıl olduğunu hepsini konuşacağız. Ama ondan önce sizden tek bir ricam var. Skibidi Tuvalet teori videolarına devam etmem için tek istediğim şey video like atmanız. Bunu, bunları söylediğimden beri like atmaya başladınız arkadaşlar. Artı olarak bölüm yetmiş yedi part dört ile alakalı tüm teorilerinizi merak ediyorum. Bu yüzden tire teori ya da normal teori yazarak paylaşın. Yani hashtag teoriler gözükmüyor aynı şeylerden full olduğu için. O yüzden tire teori veya normal teori olarak belirtin ve lütfen beş bin on bin like bekliyorum sizden. O zaman çok bekletmiyorum sizi. Teori videosuna hızlıca geçiyorum. Evet, öncelikle son bölüm geleli arkadaşlar bir aya yakın oldu. Yani son günlere yaklaştık. Yani ne zaman çıkacağı birazcık belli gibi ama DaFuq'tan aldığımız bir bilgi de var yani ne zaman çıkacağıyla alakalı. İspanyol bir YouTuber'ın e, kendisiyle konuşmasından. Onun dışında ben edit kamerama da sordum falan filan, bayağı bir konuşacağız bu videoda. Bunun dışında işte tüm bu bir tane sızıntı var, o sızıntıyı da göstereceğim size. Yani bu yetmiş yedinci bölüm arkadaşlar şimdiye kadar yaptığım en uzun bölüm olabilir. Yani elli tane yetmiş yedinci bölüm videosu var. Ve arkadaşlar bu yetmiş yedinci bölüm part dört çıktıktan sonra tüm partları topladığım, yani tüm partların o ilk atıldığındaki teorilerini topladığım bir video falan da yapmayı düşünüyorum, bilmiyorum. O zaman ilk olarak arkadaşlar ilk sızıntıyla başlayalım. Öncelikle bu sızıntı değil, bu part dördün ne kadar süre olacağı. Evet, bu şok edici bir şey olabilir sizin için ama bunu şimdi söyleyeceğim. Videoyu sakın sardırmayın, zaten üç fotoğraf var. Videoyu sakın sardırmayın, yani o bölünmesin sizin açısından çok önemli çünkü. Şimdi bu Crazy denen eleman DaFuq'la bir ilişkisi var. İlişkisi var deyince yani bağlantısı var arkadaşlar ve diyor ki bu İbio arkadaşlar, bu İbio <laughs> biraz böyle söyleyince biraz garip oldu. Bu İbio yetmiş beş isimli arkadaş İspanyol YouTuber, herhalde sızıntı istedi. O da diyor ki gönderemeyeceğim diyor. Sana bugün verebileceğim tüm yeterli bilgiyi verdim diyor. Part dört yedi dakika arasında, yani yedi dakika ve civarı falan olacak diyor yani. yedi işte on, yedi yirmi o, o civarlarda yedi dakika arası olacak diyor. Bu bildiğim her şeyi diyor ve en iyi part olacak, en epik part olacak diyor ve bu kadar bilgi veriyor. Şimdi arkadaşlar yedi dakika olacak. Part dört yedi dakika, yani bildiğin bir part, yani neredeyse partların birleşim kadar uzun olacak ve diyor hani en iyi, en epik part olacak diyor. Şimdi bildiğimiz şeyleri birleştirelim. yedi dakika olacaksa arkadaşlar bu part, mantıken biz G-Man'i de göreceğiz. Titan kameramanı belki, bilmiyorum. Hani tüm karakterleri göreceğimiz kadar süre var bu part. Dafuq zaten önceki konuşmamda şunu diyordu, ben duyduğum yerlerden falan. Bu bölüm diyor en uğraştığım bölüm diyor. Beklediğimden uzun sürdü çünkü yedi dakika olacakmış. Şu mantığa bak yani. Bölümde Astro'nun savaşını göreceğiz. Speakerman'lerin gelmesini göreceğiz. Etti iki. G-Man'in geldiğini göreceğiz. Etti üç. Titan kameramı göreceğiz dört. Yani göreceğiz de göreceğiz ve bu kadar şey zaten yedi dakikaya anca sığar arkadaşlar. Ve dediği gibi en epik bölüm olacak, en epik part olacak diyorsa daha manyak ki bunun üstüne bu bölümler birleştirildiğinde Dafuq böyle gizli bir sahne ekler. Onların hepsini falan ben zaten videosunu çekeceğim. Hepsini birleştirmeyi de düşünüyorum tüm bölümleri. Bilmiyorum. Yani şimdilik bu. yedi dakika olacakmış part dört. Hepsini birleştirince bayağı bir dakika ediyor. Yani üstüne kaç dakika eklenecek bilmiyorum ama Dafuq bayağı paraya para demeyecek. Yani bir, bir ayda atmaz muhtemelen. Ve şimdi sonrakine geçiyoruz. Sonraki de yine çıkış tarihiyle alakalı olması lazım. Ve boom. DafuqBoom'la birebir konuşmaya geldik. İ B O yetmiş beş yine bu İspanyol YouTuber DaFuq'la konuşuyor. Burada saçma sapan bir şey söylüyor. Sonra diyor ki boom diyor.
Bize garip bir şey söyle diyor. Bize diyor, bak diyor ki boom diyor, herkes aynı soruyu soruyor bana diyor. Bölüm ne zaman gelecek? Bize hani bir tarih verebilir misin diyor ve vermek istersen diyor. Hani biliyorum editing, bu edit medit montajını yapmak falan zor diyor. Bunu biliyoruz diyor ama bir tarih verebilir misin? Bak Dafuq da diyor ki arkadaşlar, bölüm diyor beklediğimden uzun sürdü diyor. Ve diyor hala animasyon e, şeyinde aşamasında, önümüzdeki haftanın sonundan önce çıkmaz diyor. Şimdi bunu ne zaman söyledi bunu bir hatırlamaya çalışıyorum. Bir bakayım. Oo, bunu daha dün dünden önceki gün falan söylemiş ve önümüzdeki haftanın e, sonundan önce, yani nasıl pazar gününden önce pazar günü diyor. Bu pazar değil, bundan sonraki pazar. Bayağı uzun süre sonra çıkacak ben anladığım kadarıyla. Ben anlamadım. Sizin de bir, bir anlayanlar yazsın şu an bu süre etiketleyip. Şu an, şu an kaçıncı dakikaysa etiketleyin söyleyin. Ben anlamadım yani. O zaman bu pazar değil, bu pazardan sonraki pazar. O yani hala animasyon aşamasındaymış. Manyak bir video geliyor. Manyak bir animasyon geliyor demek ki yani bu anlaşıldığı üzere. Adam diyor ki yani beklediğimden uzun sürdü diyor Dafuq ve diyor hala animasyon aşamasında. Not earlier than end of the next week, yani önümüzdeki haftanın sonraki haftanın sonundan erken olmaz diyor. Yani bayağı bekleyeceğiz arkadaşlar ama bayağı beklediğimize değecek bir bölüm olacak bence. O zaman şimdi hazırsanız herkes like'ları abansın şu anda arkadaşlar. Atmayanlar bir ekranı küçültüp atsın hemen like'a. Yanından da abone değilse, yeniyse kanalda bir abone olsun. Ve ben de size gerçek sızıntıyı, fotoğraflı sızıntıyı göstereyim. Let's go. Ve arkadaşlar Dafuq'a diyor ki bu diyor ki sana bana bir troll spoiler yolla diyor. Bir şeyler yolla diyor ama troll, troll spoiler vermiyor arkadaşlar burada Dafuq. Gerçek spoiler veriyor. Bakın Astro Juggernaut'ın bir spoilerını veriyor ve diyor ki daha fazla spoiler vermek istemiyorum diyor ve burada da bir spoiler var aslında. Yani DaFuq'un burada daha fazla spoiler vermek istemiyorum dedikten sonra attığı emojide de bir spoiler var. Neden spoiler onu da açıklayacağım şimdi. Öncelikle ilk bir fotoğrafa bakalım arkadaşlar. Fotoğraftaki Juggernaut arkadaşlar bildiğiniz şu anki e, Titan T V Man ve Juggernaut V S'sinden alınma bir fotoğraf. Bu arada Dafuq daha önce size bir sızıntı vermişti. Bunu verme sebebi hani bir sakinleşin, biz animasyona başladık dercesine bir süs vermek için o sızıntıları verdi. Çünkü şu anda animasyon sürecinde yani. Bu verdiği sızıntıyı yorumlamamız gerekirse normal yetmiş yedi part üçün bıraktığı yerden, yani Titan T V Man savaşından devam edecek. Bu Astro Juggernaut'la V S'sini göreceğiz. Oradan görüntüsü yani normal bildiğin Titan T V Man'e yumruk atarmış gibi, yani attığı zamandan bir fotoğraf almış. Gayet güzel gözüküyor yani, bilmiyorum bu efeksiz mefeksiz ışıklandırmasız hali. Ve şimdi buradaki yazdığı yazıdaki spoiler'ı da söyleyeyim size arkadaşlar. Diyor ki hani daha fazla spoiler vermek istemiyorum fazla diyor ve Duchess Tuvalet'in fotoğrafını atıyor. Arkadaşlar önceki sızıntı videolarımı izlediyseniz onun bir tanesinde ben şunu söylüyorum size. Dafuq şunu dedi diyorum, hatta orada gösteriyordum. E, G-Man'in G-Man birilerini ezecek ve emoji olarak da Duchess Tuvalet'te U F O tuvalet vardı. Yani G-Man gelip bu dediğim gibi yedi dakikalık bölümde G-Man artık son kısmında mı gözükecek, nerede gözükecek bilmiyorum ama bir şekilde gözükecek o yedi dakikalık bölümde. Gözüktüğü yerde arkadaşlar gelip Duchess Tuvalet ve U F O Tuvalet'in içinden geçecek. Bunu biliyoruz. Ve burada zaten özellikle Duchess Tuvalet'in emojisini atmasının sebebi de bu yani. Duchess Tuvalet'in içinden geçecek G-Man. Bunu ima ediyor bence. Yani göreceğimiz şeylerden birisi bu bölüm içinde. Bunun dışında sızıntı yok elimizde. Büyük konuşma, bir fotoğraf yok. Edit kameramı özel olarak sordum ama bir dönüş alamadım. Onu yani bir bilgi alması zaten paylaşıyorum sizinle birlikte. Şimdi teori kısmına gelirsek bayağı karışık arkadaşlar. Artık yapmadığımız teori kalmadı zaten. Benim düşüncem neydi? Titan T-Man'e e, yani kurtarabilecekler listesine baktığımızda Titan Speakerman var. Zaten kendileri gelecek. Titan T V Man'ler de onlara çok güveniyorlar. Onun dışında Titan Cameraman gelirse o da hasarlanır. Hani G-Man belki kurtarmaya gelir. Yani G-Man'le Titan Cameraman birlikte gelirse, hani G-Man Titan Cameraman'ı kurtardı, Titan T-Man'e yardıma geldi meselesi dönerse onlar da hasar alır ve Titan Speakerman hepsini gelip kurtarır. Ama şöyle bir mevzu da var. Sadece şunu düşünüyorum. Bence G-Man arkadaşlar bölümde olacak ama G-Man bu bölümün sonlarında önümüze çıkacak. Ve sonlarında U F O Tuvalet ve e, Duchess geldiğinde onları indirecek. Yani G-Man arkadaşlar bu yedi dakikalık bölümün son dakikalarında, beşinci dakikadan sonra gelecek bence. E, bu ilk dakikalarda Titan T-Man Astro Savaşı'nı görürüz muhtemelen. Ortalarda Titan Speakerman'ler mi gelir artık, neler olur bilmiyorum. Ama bölüm bir yarıda biter gibi hissediyorum. Yarıda bitecek ki yetmiş sekizi hype'lamıştı sanki bir arada dafuq. Hani yetmiş sekizde bize önemli bir hikaye bilgisi verecek. Bayağı şok edici, belki yeni ırk bilmiyorum ama yani yetmiş yedi part dört pek şey bitmeyecek gibi geliyor içime. Böyle tam nokta bir bitmeyecek. Yani öldür Astro Juggernaut ölür mü artık bilmiyorum ama asıl kurtulmamız gereken kişiler kaybolmayacak. Bölümün sonunda belki Mothership gelecek. Birileri gelecek yani. Bölüm böyle bizim şey tarafımızda iyi bir şekilde, yüzde yüz iyi bir şekilde bitmeyecek bence. Benim böyle bir düşüncem var. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunları da merak ediyorum. Sizin teorilerinizi de merak ediyorum. Hatta attığınız yorumlardan bir teori okuyayım bir tanesini. Siz yine yorumlar atın. Başka videoda bunlara bakabiliriz. Hepsine kalp atmaya çalışıyorum zaten. Bakın bir tanesini okuyacağım arkadaşlar. Öyle birazcık değişik. Bence Titan T-Man Astro Juggernaut karşısında uğraşacak ama tam vuracakken Astro Juggernaut onu kol silahından geri fırlatacak. Astro Juggernaut tam öldürecekken G-Man gelip Astro Juggernaut'ın dikkatini dağıtacak. Skibidi tuvaletler konteyner açıp Titan T-Man'in eski haline dönüp G-Man'in içinden geçebilir. G-Man'in upgrade hakkındaki teorisini yaparsak göz lazeri atabilmesi yanında kol, silah ya da herhangi bir şey gelebilir veya Titan kameraman olma ihtimali. Yani ben pek bir şey anlamadım yorumdan ama e, yani mantıklı gözüküyor. Bir tane daha okuyayım hadi. Abi bence spoilerlarda G-Man anlatayım. Şimdi ilk önce Titan T-Man'in planı var ve sola bakıp gülücük atıyor ve daha sonra G-Man gelecek ve Juggernaut diyecek. Bizim eski patronumuz G-Man değil miydi tarzında bir şey diyecek ve daha sonra G-Man ve Juggernaut savaşacaklar ve G-Man kurtaracak. Yani G-Man'in kurtaracak kısmı bana doğru geliyor ama öncesini pek anlamadım. Bir de demiş ki abi bence T V Man ölecekken Titan Speakerman ve G-Man gelebilir. Teorim bu. Ara, ha, bu ara yuukrp için bir milyon abone atın. bir milyon abone atın. bir milyon abone olması için abo ya iki milyon için hayır ben anladım seni. Ya bir milyon abone at, iki milyon olmam anladım ben seni, tamam. Dediğin doğru geliyor bana da. Çünkü Titan T-Man falan Titan Speakerman'e falan güveniyor yani. Yani baktığımızda başka konuşacak bir teori kalmadı arkadaşlar. Bu videoyu size yetiştirmeye çalışıyorum. Sizden talepleriniz, istekleriniz açısından bu Astro Juggernaut, Astro e, gelişimi videosunu beklediğinizi görüyorum. O konuklu videoyu. Ben onu birazcık erteledim. Aslında iptal ettim ama sonra geri dönmeye karar verdim. Bilmiyorum, bir ara yapacağım onu. Bayağı uğraştırdığı için o işe girmiyorum bir tık. Ama gireceğim yani. O yapacağım, o hissediyorum.
Bir ara yapacağım o videoyu ve güzel bir video olacak. Yani karakterleri nerelere koysam bilmiyorum. Hani hikayesini yazamadım. Neler olacak neler bitecek bilmiyorum. Bir sürü video fikri falan. Sınavlar da başlıyor arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar diliyorum size. Gidin sınavlarınızdan güzel sonuçlar alın. Sonuçlarınızı da yazın. Ben de size güzel güzel videolar atayım arkadaşlar. Yani hak edin. Videolar hak edin. <laughs> Yani Skibidi videosunda kadar hak edebilirsiniz. Bu garip bir tabir oldu ama güzel notlar almaya önem gösterin arkadaşlar. Gerekirse izlemeyin yani. İzleme. Beni izlemeyin. Git o sınavını yap, ondan sonra izle beni aga. Git sınavına çalış, ondan sonra izle beni. Ki ben de video çekmeden önce öyle yapıyorum yani. Neyse arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum sınavlarınızda başlıyor diye. Benim de haftaya başlıyor zaten. Umarım güzel sonuçlar alırsınız. F NAF, Skibidi Toilet, Poppy Playtime bunlar geliyor zaten. Ben bunların videonu çekmeye devam edeceğim. Ki vloglar, yani bu gerçek hayat içeriklerimiz var biliyorsunuz. Cips yaptığımız video vardı. Hepsine siz desteklerinizi gösteriyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Mutasyon uçağı, cartı curtu bir sürü içeriğimiz var. Bir sürü şeyimiz var. Hala sizinle birlikteyim. Siz like atmaya devam ettikçe size daha fazla video atmaya devam ediyorum. Her gün video atıyorum. Bunu arttırmaya da çalışıyorum ki canlı yayınlara biraz ara verdim. Onlara da dönmem lazım. Bayağı yoğunum. O zaman kendinize iyi bakın. Başka bir görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.